Bursa'da kimliğini kaybeden iki çocuk babası adamın hayatı kabusa döndü. Adına kurulan paravan şirketin piyasayı dolandırması üzerine mahkemelik olan adam önce sağlığını ardından da işini kaybetti. İstanbul'da garsonluk yaparak geçimini sağlayan Hakan Avcı, 2006 yılında işlerinin bozulması üzerine eşi ve iki çocuğuyla birlikte Bursa'ya geldi. Bursa terminaline geldiği sırada kimliğini düşürdüğünü fark eden Avcı, bir fabrikada işçi olarak çalışmaya başladı. Yeni kimliğini 6 ay sonra alabilen Avcı, olayın ardından evine gelen bir tebligatla şoke oldu. Kayıp kimlikle İstanbul'da 4 ayrı şirket kurulmuş ve piyasaya karşılıksız çek ve senetler dağıtılmıştı.
Benim haberim yok böyle bir şeylerden. Ondan sonra polisler geldi, vergi dairesine adamlar geldi, beni İstanbul'a götürdü. İstanbul'da işte şirketlerin şeylerini gösterdiler. Ben de daha ilk defa gördüğüm için ben de afalladım. Yani şirketlerle alakam olmadığı için benim yapmadığımı da söyledim. Ondan sonra işte hapis cezası geldi. 18 ay denetim altında olmak üzere, 18 ayda yatmak üzere hapis cezası geldi. İşte ondan sonra sağlık dolayısıyla bir sene ertelendi. Ondan sonra 7 bin lira para cezasına çarptırıldı.
Hapis cezasının ardından Bursa Adliyesi'ne giderek durumunu anlatmaya çalışan Avcı'nın imdadına yardımseverler koştu. 7 bin lira para cezasına çevrilen miktarın 5 bin lirasını mahalleli kendi arasında topladı. Çaresiz durumda olan Avcı, geriye kalan 2 bin liralık borcunu ödeyemezse hapse girecek.
Babam hapse girmesin.